Evet. Dur, şeftali dalının altında çek Taner şöyle. Buna bak ya. Şeftalilere bak.
Şeftali.
Armutları görüyor musun? Ya. Ispanak.
Elmaya bak.
Gel gel, elmalara bak. Bak görüyor musun? Ne buyur, hep düşmüş gidiyor. Baksana. Nerede lan bu İlyas bak. Elmaların içini gezeceksin. Çaktırmadan. <laughs> Armutlara bak. Alsana. Ya. Buyur. Şuna bak, şu beyaz elmaya bak. Görüyor musun Taner? He. Gel şuna doğru gidelim. İlyas yatıyorsa İlyas uyandıralım.
İlyas'ın çatıya bir iki elma at.
Ya İlyas kalkar bizi döver şimdi. Bunun şeyinde biraz olmuş görüyor musun Taner? Övezlerinde olmuş biraz. Allah şeyle yemeye başlamış lan bunları lan. Baksana. Armuda bak. İlyas!
Yok adam ya. Bağırıp duruyorum.
Hı hı. Orada arı kovanları. Bunlar kurumuş. Hı? Arıların su içmesi için görüyor musun? Ya bak. Gel.
Kırmızı elmadan alalım biraz. Sonra.
Bunu fayda sen söyle. Oğlum,
Hı?
Amca dur. Bu kırmızı almadı. Kırmızı elmadan birkaç tane alabilir miyim değil mi? Söylesen payı.
Tamam işte abi. Böyle diyor.
Şu da güzelmiş.
Akşam ben onu çağırdım. Hadi şey diyor diyor.
Nereye?
Aç köyüne. Ha şu elmadan mı diyorsun? Oğlum şunlar Amasya elması. O elma ne kadar işte.
Tamam canım, ondan ben birkaç tane dedim ya.
Baksana.
Tamam yiyelim bakalım.
Bu bir çeşit. Evet al da.
Al bak şunu.
Al sen al ben.
Bunu haşlamış mı ne yapmış?
Şeftali alacağım.
Şeftali al iki tane de ye. Bir bak bir kendin al.
Hı.
Demek şeftali de oluyor he Orbuk'ta.
Abi bizim orada da bir tane olmuş. Vay.
<laughs> Allah'ım. Ya şurada var ya baba, nereye gidiyorsun Allah'ın gözünün önünde duruyor.
Tamam. Al.
Heh. Tamam dur. Baktın mı?
Hı.
Evet. Bu da elmamız. Evet program bitti.